Arkadaşlar merhabalar. Hepinizin merak ettiği unsurlardan bir tanesi de kestane yaparken püf noktaları nelerdir? Biz bunları nasıl kolayca soyarız? Nasıl pişirmemiz gerekir? Eğer kestanenizi çok kolay soyulmasını ve güzel pişmesini ve içinden bütün çıkmasını istiyorsanız bazı bir iki tane püf noktası var. Öncelikle kestanemizi alıyoruz. Şu şekilde boydan boya bir çizik atıyorsunuz. Boydan boya dediğim aslında yanlamasına diyebilirim şu şey kısmından, bombeli kısmından. Ve ucunun şu sivri kısmını da komple kesip alıyoruz. Bu şekilde suyumuzun içine atıyoruz bunları. Ve en az 30 dakikada suyun içinde bekletmemiz gerekiyor. Uçlarını bu şekilde alalım. Ben yarım kilo olarak aldım. Soğuk su getiriyoruz. Suyumuz sıcak olmayacak. Soğuk su olacak. Soğuk suda bekletiyoruz bunu biz. Peki suyun içine neden atıyoruz? Bu şekilde uçlarını kestiğimiz zaman, ki bu önemli bir püf noktasıdır. Neden bu sivri kısmının ucunu kesiyoruz? Bu şekilde kestanemizin kabukları daha kolay soyuluyor ve bir bütün olarak çıkmasını sağlıyor. Bu bir püf noktasıdır. Ve bu tam ortasından şöyle boylu boyunca şişkin kısmından açtığımız zaman suyun içinde oralara sızmalar olacak. Ve bu şekilde suyumuzu kestanemizin içine daha rahat yarım saatte çekmiş olacak. Ben şimdi bunları bu şekilde hepsini anlattım size. Yapacağım. Çevirmeye de geçeceğim. Komple soyduktan sonra görüşürüz. Tavamıza da aldık. Şimdi güzel güzel bunları tavamızda kestanelerimizi yapacağız. Dediğim gibi tavanızın alacağı kadar yapın. Bir tarafta da portakal reçelimi yapıyorum. Güzelce haşlansınlar onlar da. Ondan sonra harika portakal reçelleri olacak. Bunu da yapımını anlatırım sizlere. Şimdi kestanelerimizi çevire çevire pişmelerini sağlayacağız. Sularından süzüyorsunuz. Ondan sonra getiriyorsunuz. Tavamıza yerleştiriyorsunuz. Altın sarısı olması güzel olur ama ben birazcık yanık seviyorum. Fakat sizler için çok fazla yanık yapmayacağım. Çok püf noktalarını anlattığım gibi nasıl soyulur onları da göstereceğim size. Şimdi ben pişirmeye devam edeyim. En son aşamada da soyma aşamasına geldiğimiz zaman tekrar sizlerle beraber olacağım. Çok çok da olmaya başlıyorlar zaten. Gördüğünüz gibi kabukları ayrılmaya başladı.
Evet, bunlar artık haşlandılar. Gördüğünüz gibi tek elimle rahatlıkla kabuklarını ne yapıyorum? Bir bütün olarak çıkartabiliyoruz. Tek elimle telefon tutuyorum. Standımı arkada bıraktım. Size göstermek için söylüyorum. Bir bütün olarak ne kadar kolay bir şekilde gördüğünüz gibi kestanemiz çıktı. Şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olun. Oradaki zil butonuna da basın ki yeni bilgilerden ilk siz haberdar olun. Sizleri her zaman söylediğim gibi çok seviyorum. Keyifli günler diliyorum. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Sevgilerle kalın.